Ayar yapıp ediyor. Yani şu tesbih ne görüyorsun? Şimdi bunu riyadan eğer ki riya
Gördüğünüz gibi İzzet Paşa Camisi'nin mihrabındaki denge sütunları diyeceğimiz, o şekilde ifade edeceğimiz parçalar var. Bunlar caminin depremlerde statiğinin bozulup bozulmamasında gösterge olarak önemli rol, rol oynuyorlar. Döndüğü zaman caminin elhamdülillah herhangi bir e, yapı olarak statiğinde bir eğilmenin, büyül, bükülmenin, bozulmanın olmadığına işaret ediyor.
yürümeyenler, yürüyemeyenler, hani umre yaptıkları zamanlarda tavaf, tavaf da seksen, seksen, yetmiş beş de tavaf ederken toplamda yüz elli bin. Yani almıyor. Türk parası getirmeyin. Ha bunu da söyleyeyim. Türk parası almayın. İnsanlar oranın poşetine dahi değer vermiyor. Yani çünkü Medine'den gelmiş, Mekke'den gelmiş bir poşet. Ya, ama onu değişebilme, değişebilme imkanı. Hiçbir şeye fırsat vermiyorsunuz. Şeytanı burada bırakmıyorsunuz. Şeytanı beraber getirmiyorsunuz. İstiğfarla geliyoruz, istiğfarla dönüyoruz. Yapabilirsiniz. Makineler var, makineler Mekke'de. Üst katta makine, özel makine.
Şimdi İzzet Paşa Camisi, Camisi Elazığ'ın e, Harem-i Şerifi, aynası, en büyük camisi, A grubu camisi olarak e, ifade ettiğimiz camimiz. Güzel bir eser, sağlam bir eser. E, iki bin yirmi yılında ve geçtiğimiz günlerdeki üç büyük depremi elhamdülillah hasarsız bir şekilde atlatan kıymetli bir yapımız. Şimdi İzzet Paşa Camii öncelikle bin sekiz yüz altmışlı yıllarda dönemin valisi İzzet Paşa tarafından ahşap küçük bir cami şeklinde öncelikle bulunduğu yerde yapılıyor. Daha sonra zamanla ihtiyaca cevap veremediğinden dolayı bin dokuz yüz altmış altı yılında o ahşap bina, eski cami yıkılarak bugünkü haliyle İzzet Paşa Camisi yeniden inşa ediliyor. İbadete açılışı, bugünkü haliyle ibadete açılışı bin dokuz yüz yetmişli yıllar.
İzzet Paşa Camisi Elazığ'ın en büyük yapılarından, en güzel, en önemli yapılarından bir tanesi. Halkımızın rağbet ettiği, halkımızın ibadetinde lezzet aldığı, buluşma noktası olarak tayin ettiği e, simge camilerden, Türkiye'deki simge camilerden bir tanesi. Mihrabımızın, İzzet Paşa Camimizin mihrabının sağında ve solunda iki tane şöyle sütunumuz var ki biz bunlara denge sütunları diyoruz. Bunlar gördüğünüz gibi rahatlıkla dönüyor. Döndüğü için de bu caminin sağlamlığını ve yapısının bozulmadığını işaret ediyor. Onun için bu camiyi yapanlar, bunları tabii düşünerek yapmışlar. Projesinden, mimarından, çalışanından her şeyiyle burada emeği geçen bütün kardeşlerimize, üstadlarımıza ben teşekkür ediyorum. Hayatta olanlara Cenab-ı Hak selamet versin, sağlık, sıhhat versin. Ee, ahirete intikal edenlere Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Allah hepinizden, hepsinden razı ve hoşnut olsun. E, tabii en ufak bir kayma olsa, en ufak bir e, statiğinde bozulma olsa şu sütunlar dönmeyecek. Şu sütunlar dönmeyecek. Onun için, onun için biz rahatlıkla elhamdülillah bu camide hem görevimizi hem ibadetimizi yerine getirmeye çalıştığımız gibi ifade ettim. Misafirlerimizi de ağırlamaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz bu noktada.